Beyin omurilik sinir cerrahisinin bir ilgi alanı da sinir sıkışmalarıdır. Sinir sıkışmaları kollarda, ayak bileğinde, diz kenarında, yani eklem olan her yerde başımıza gelebilir. En sık karşılaştığımız sinir sıkışması el bileğinde sinir sıkışmasıdır. Biz buna karpal tünel sendromu adını veriyoruz. Karpal tünel sendromu, yani el bileğinde sinir sıkışması daha ziyade bayanlarda karşımıza çıkıyor ve iki taraflı olma eğiliminde oluyor. El bileğinde sinir sıkışmaları erkeklerde de görülebilir. Özellikle el sanatlarıyla uğraşan, elini daha fazla kullanan kişilerde meslekle ilgili olarak el bileğinde sinir sıkışmasıyla da karşılaşabiliyoruz. Örneğin çömlek ustaları sürekli elini bu şekilde çalıştırmak kaydıyla ya da kasaplarda yine elini sürekli kullandığı için bir şekilde el bileğinde sinir sıkışması olabiliyor. Karpal tünel sendromunda tabii ki teşhis aracımız EMG, yani sinir ölçüm testi. EMG'de bakıyoruz, eğer ağır düzeydeyse veya orta derecedeyse ameliyat öneriyoruz. Hafif düzeyde olanları ameliyat dışı yöntemlerle de tedavi edebiliyoruz ya da en azından ilerlemesini engellemiş oluyoruz. Bulguları nedir? Çok tipik bulguları vardır. El bölgesinde uyuşma, özellikle orta parmak, işaret parmağı ve baş parmağı içine alan. Özellikle hastaların yine belirttiği geceleri uyandıran, elini sallama ihtiyacı duyduran bir şiddetli ağrı. Bu da yine çok karakteristiktir. Tabii bunlar yıllar içerisinde, aylar içerisinde ilerleyen problemlerdir. Birdenbire el bileğinde sinir sıkışması olmaz. O yüzden de şikayetler zaman içerisinde giderek artan şekilde olan şikayetlerdir. Cerrahisi oldukça basittir. İlerlemiş ve orta düzeyde olan el bileği sinir sıkışmalarında elin içinden ufak bir yerden girip yine bu sıkışan bağ dokusu, kalınlaşmış olan bağ dokusu usulüne uygun olarak kesilir. Yaklaşık 20 dakika sürer. Hasta ertesi gün elini rahatlıkla kullanabilir ve her türlü işini de yapar duruma gelir.